Başla. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydık. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Şu dünyada ne de güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdim bir tanesi. O zülfünü tarar da gönülden geri arar. Bu dünyada sevmeyen de ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdim bir tanesi.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
7. Sınıf.
Hepiniz aynı sınıfta mısınız?
Evet.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Benim ismim Mehmet Enes Tatar. Cumhuriyet Ortaokulu'na gidiyorum. 7B sınıfındayım.
Ben İbrahim Ali Akdağ, 7B sınıfındayım. Cumhuriyet İlköğretim Ortaokulu'ndayım.
Ben de Abdülkadir Akçadağ 7B sınıfına gidiyorum. Üçümüz de bu sene takdir aldık. Atamızın bize armağan ettiği 23 Nisan'ı kutluyoruz.
Ve öğretmenlerimizin bize verdiği notaları çalışıyoruz. Şu ana kadar 5 tane.
Süt içtim ve Nar tanesi.
Nar tanesi. 23 Nisan.
Bilmem şu feleğin. Bir de süt içtim biliyorum.
Bir de Onu söyle, bir de şey vardı.
Söyleyebilir misiniz?
Neyse.
Hadi bekleyelim.
Sevdan olmaz.
Ben
Başlayayım mı? Amanın amanın süt içtim dilim yandı. Amanın amanın döküldü kilim yandı. Kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı. Kız sana hayranım. Ben kilimde değilim. Amanın amanın ben kilimde değilim. Amanın amanın bahçemde gülüm yandı. Kız sana hayranım. Bahçemde gülüm yandı. Kız sana hayranım.